Gökte ne var? Haydi bakalım, dur şunu şöyle izleriz. Şunu şöyle izleyelim be.
Meslek nedir?
Kadın.
Chat, asla yapmak istemeyeceğiniz meslek nedir? Önce size sorayım. Asla yapmak istemeyeceğiniz meslek. Yarrak mı? Ne diyorsun ya? Ne diyorsunuz ya? Terbiyesizler. Ne diyorsunuz oğlum? Yayıncılık. Neden mesela? Neden? Ben hiç düşünmedim lan bu arada. Ben hiç düşünmedim.
Doğum uzmanı.
Niçin?
Yani yarıyorlar filan, midem bulanıyor.
Çöpçü abi.
Neden?
Garip geliyor insana çöpçülük.
Herhalde ebelik olurdu. <laughs> Çocuklara çok sevmiyorum. Bir de o iş aklıma geldiğinde <laughs> midem bulanıyor. <laughs> Şu an İngilizce öğretmeniyim.
Şu an ne işle meşgulüz? Bu hayatta asla yapmak istemeyeceğim meslek nedir?
Maske, maske fabrikası.
Niçin?
<laughs> Aga be.
Ablam çalıştı, geceye kadar gelmedi.
Aga be.
Fırıncılık abi. <laughs> Abi sürekli yoruluyoruz fırında. Evet, gece gündüz çalışıyoruz.
Doktor. Kesemem, biçemem, yapamam.
Asla yapmak istemeyeceğim meslek abi jigololuk bence. Milletin ırzına geçiyoruz. <laughs> Bence hiç yani hayalini bile kurmayalım abi. Kendi böyle evleniriz, kendi hayatımızda, karımızla falan yaşarız o işi.
<laughs> Ya ne alaka ya?
Polis abi.
Niçin?
İşleri çok zor. Ee, bir sürü insanın iş peşinden koşuyorlar. Bana zor geliyor abi.
Buradan tüm polislerimize ne söylemek istersin?
Allah diyecek bir şey bilmiyorum yani. Futbol güzel.
Futbol mu?
Futbol güzel mi?
E pardon abi. Polislerimizin Allah yardımcısı olsun. Tüm dualarımız onlarla birlikte.
Asla yapmak
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
istemeyeceğiniz meslek nedir?
Vatandaşa ne oluyor ya?
Avukatlık.
Neden?
Bana ne insanların durumundan? Kendinden çözsün. Başım şişmesin yani.
Jinekolog olmak istemem.
Jinekolog.
Yani ben o bölümü tercih etmem çünkü yapacağım bir bölümde olmaz ve insanların özel şeyini görmek istemem.
Savcı olmak istemezdim herhalde.
Niçin?
Çünkü hani savcılar bir mesela kazada hani kan görüyorlar ya mesela, ben dayanamazdım, evet evet dayanamazdım.
Asla yapmak istemeyeceğiniz meslek nedir?
Pezevenklik.
Pezevenk olma.
Abi nedenim var, pezevenklik yani.
Adımız çıkar.
Pezevenk Şöyle bir atasözü sana söyleyeyim. Arkadaş arkadaşım pezevengidir abi. Arkadaşımdan başka kimseye pezevenklik yapmam. Başka kimsenin pezevengi olunmaz.
Bankacılık.
Bankacılık. Bilmiyorum, hiç bilmiyorum ki.
Ee, çok zor bir meslek. Oturuyorsunuz saatlerce, insanlarla ilgileniyorsunuz. Bir de e, çok fazla para dönüyor ama küçük bir kısmına sahip oluyorsunuz.
Yanlış bir şekilde para verdiğini düşünün. Evet.
Başıma da gelmedi değil bu olay. Ee, başımıza geldi. Yanlışlıkla on bin dolar hesabımıza gönderildi. Aslında o parayı vermek zorunda değiliz ama sonradan vermiş bulunduk.
Hiç mi hediye etmediler bir kısmını?
Yok, edemediler. <laughs>
Cumhurbaşkanı olmak.
Neden?
Çok zor. Herkesi memnun edemiyorsun.
Valla parası olan ben her işi yapmaya hazırım. Ne olursa olsun. Tabii yanlış anlaşılmasın.
Politikacı olmak istemezdim. Ülkenin hali belli işte. Yani politika buysa ben politikacı olmayacağım.
Şu an ne yapıyorsunuz abi?
Dalış eğitmeniyim. Türkiye'de yaşamak zor bir şey ya. Meslek yapılacak bir yer değil.
Mühendislik. <laughs> Muhasebecilik, muhasebecilik.
Niçin efendim?
Çok yoğun çalışıyor.
Babam muhasebeci de ondan.
Niçin mühendislik dedin?
Aklıma ilk o geldi çünkü.
Asla yapmak istemeyeceğiniz meslek nedir?
Ee, usluk. <laughs> Aynen.
Neden?
Yani ne bileyim, sevmem ya. Zaten kanımda var. İyice de girmek istemem.
Masa başı hiçbir iş yapamam. Oturmayı sevmiyorum. Koşturacağım. Ben masa başı işi asla yapamam. Ne olursa olsun. Benim hayalim polis olmak. Ben göreceğim herkesi yani. Benim vatanıma ihanet edenleri göreceğim ben. Hesabını soracağız hepsinin. Bütün şehitlerimizin.
Efendim asla yapmam diyeceğiniz meslek nedir?
Doktorluk. Yani insanları kesiyor vücudunda, iyi bir şey değil bence.
Doktor, çünkü ben kana hiç gelemiyorum veya o tarz hastane işlerine. O yüzden doktorluk yapmak istemezdim.
Benim yok öyle bir meslek. Tüm mesleklere saygım var.
Öğretmenlik. Sıkıcı ya. Bana gelmez.
Benimki doktorluk. Boş günler olmuyor. Dövüyor, şiddet uyguluyor.
Benim de öğretmenlik. Çünkü ben de e, psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümü mezunuyum. Yani şu an atama yok. Öğretmenlik istemezdim yani ben.
Hangi üniversiteden mezunsun?
Uşak Üniversitesi. Daha yeniyiz ama yani atama yok yani.
Kriz var. Bunu milletimiz bilmiyor.
Esnaf. Yani insanlarla uğraşması çok zor. Ama şu an esnafım, öyle söyleyeyim.
Bir ülkeyi yönetememek.
Nasıl yani?
Ee, yönetememek yani.
Doktorluk. Kandan nefret ediyorum çünkü.
Hangi mesleği yapmak istemezdiniz?
<laughs> Hiçbir mesleği. <laughs> Yok, hiçbir şey yapmak istemem ben.
Ee, çöpçülük. Ya bilmiyorum yani, midem kaldırmaz diye düşünüyorum yani.
E, tabii ki doktorluk biraz zor oluyor. Çok da seviyorum ama işte biraz zor olduğu için. E, zaten ben şeyden emekliyim, hemşirelikten emekliyim.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.